Selam arkadaşlar. Hepinize mutlu, huzurlu, keyifli bir gün diliyorum. Nasılsınız? İyi misiniz? Keyifli misiniz? Yolunda mı her şey? Umarım iyisinizdir. Umarım keyiflisinizdir. Ben bilinçaltı ve enerji terapisti ve tarot okuyucusu Emine Bengi. Bugün sizlere aklınızdaki kişilerin güncel enerjisinde sizinle ilgili ne var? Size ne söylemek isterler? Duyguları, düşünceleri neler? Bununla ilgili tarot açılımı yapmak istiyorum. Yine her zamanki gibi kartlarımı önden seçtim. Yine kartı seçmem gerekirse seçeceğim. En doğru enerjilerin, en doğru cevapların, en doğru mesajların bizlerle buluşmasına niyet ediyorum. Benden başlayarak bütüne şifa olsun. Evet arkadaşlar, aklınızdaki kişinin duygusunda, düşüncesinde, enerjisinde ne var? Aklınızdaki kişi size diyor ki ben geçmişte seni biraz üzmüş olabilirim. Kalbini kırmış olabilirim. Seni hayal kırıklığına uğratmış olabilirim. Geçmişte sana hatalar yapmış olabilirim. Hata yapmış olabilirim. Hatalı davranmış olabilirim. Belki ilişkimize üçüncü kişileri dahil etmiş olabilirim. Belki ailemin sözünü çok fazla dinledim. Belki iş ortamında çok fazla vakit geçirdim, çok fazla çalıştım, sana zaman ayıramadım. Belki de arkadaşlarımla çok fazla vakit geçirdim. Seni önceliklerimin arasına almadım. Sana kendini değersiz hissettirdim. Belki sana kırıcı bir cümle söyledim. Kalbini kırdım söylediklerimle ya da ilişkimize başka birini dahil ettim. Üçüncü bir kişiyi dahil ettim ve bu yüzden de senin kalbini kırdım, senin güvenini kırdım. Çok pişmanım diyor arkadaşlar. Karanlık geceler geçirdiğini, uyuyamadığını, zihninde, aklında sürekli sizi düşündüğünü ve çok üzgün olduğunu söylüyor ve diyor ki aslında bu yaşadığımız şeyin kazananı ya da kaybedeni yok. Ben kendimi çok üzgün hissediyorum, çok yalnız hissediyorum. Sana yaptıklarım için kendime kızgınım, sana karşı mahcup hissediyorum ve ben seni çok özlüyorum diyor arkadaşlar. Resmen hayalinizle yaşıyor. Eski günleri özlüyor, beraber geçirdiğiniz zamanları özlüyor. Belki beraber gittiğiniz yerler varsa gidiyor, oralarda vakit geçiriyor. Yani sizi ona hatırlatacak şeyler yapıyor. Hayal dünyasında yaşıyor. Şu anda sizi hayallerinde yaşatıyor arkadaşlar. Ve hayalinde sizinle ilgili bir zafer kazanmak var. Sizinle ilgili yeniden bir şeyleri başlatmak, harekete geçirmek, bunun için güç toplamak, bunun için cesaret göstermek var. Var ama ay kartıyla da korkularının olduğunu söylüyor.
Geçmişte yaptığı hatalardan dolayı sizin kalbinizi kırdığı için, size haksızlık yaptığı için hem mahcup hem de belki sizin onu affetmeyeceğinizi düşünüyor olabilir. Korkuları o kadar yoğun ki bu korkular yüzünden uyuyamıyor. Sürekli sizi düşünüyor. Hani insan bazen böyle yatar sabaha kadar debelenir yatağın içinde, bir o yana bir bu yana döner, bir türlü uyuyamaz. Genelde bu ara geceleri böyle geçiyor. Uykusuz, sizi düşünerek, size yaptığı haksızlıkları düşünerek geçiyor ve kendi içinde bir hesaplaşma yapıyor, yaşıyor arkadaşlar. Mahkeme kartıyla diyor ki ya ben bir şeylerin farkına vardım. Ben hata yaptığımın farkına vardım. Senin kalbini kırdığımın farkına vardım. Sana haksız davrandığımın farkına vardım. Ama bu korkularım yüzünden hareket edemiyorum, adım atamıyorum. Yani iki fikirdeyim. Aşağı tükürsem sakal, yukarı tükürsem bıyık. Ne yapacağımı bilemez bir haldeyim ve bununla mücadele ediyorum ben kendi içimde diyor. Bu zihinsel karmaşayla, bu karanlık gecelerle, sana yaptığım haksızlıkla, kalbini kırmamla, senin canını acıtmamla ilgili, kalbini kırmamla ilgili karanlık geceler geçiriyorum. Uyuyamıyorum. Geçmişi özlüyorum, seni özlüyorum, seni hayalimde yaşatıyorum. Senin işte fotoğraflarına bakıyorum. Seninle dinlediğimiz şarkıları dinliyorum. Seninle gittiğimiz yerlere gidiyorum. İşte seni tanıyan, bilen kişilere seni soruyorum. Seni anlatmalarını istiyorum. Sizi yad ediyor arkadaşlar. Yani aklınızdaki kişi güncel yaşamında siz varsınız. Düşüncesinde, aklında, fikrinde siz varsınız. Size yaptığı haksızlıklar var. Sizin kalbinizi kırdığının farkına varmış. Mahkeme kartıyla aslında bir şeylerin artık iyileşmesini de istiyor. Bir şeylerin artık değişmesini de istiyor. Artık ben diyor mücadele etmek istemiyorum. Bu içsel dünyamdaki karmaşadan kurtulmak istiyorum. Bu kafa karışıklığından, uykusuz gecelerden kurtulmak istiyorum diyor arkadaşlar. Yani ve kupa dokuzlusu ve kupa üçlüsüyle ben seninle eskiden olduğu gibi mutlu zamanlar geçirmek istiyorum. Ben yeniden o duygusal doyuma, o mutluluk dolu günlere yeniden varmak istiyorum. Yeniden her şey eskisi gibi olsun istiyorum diyor. Ben seninle diyor sanki diyor her yaptığımız, her paylaşmamız bir kutlama gibiydi diyor. Çok güzeldi, çok keyifliydi diyor. Ben yeniden o tamamlanmayı, o birlikteliği, beraber el ele olduğumuz, güzel zamanlar geçirdiğimiz vakitleri yeniden seninle hissetmek, yaşamak, paylaşmak istiyorum diyor arkadaşlar. Böyle söylemleri var. Bakalım başka daha ne der?
Yani size anlatmak istediği bu, söylemek istediği bu. Yani geçmişte hata yaptığının farkında, mahkeme kartıyla bunu içsel dünyasında bu konuyla yüzleştiğini, bir iç hesaplaşma yaşadığını ve senin haklı olduğunu, değnek altılısı kartıyla sana hakkını vermek istiyorum. Sana hakkını teslim etmek istiyorum. Ben seninle yeniden bir başlangıç yapmak ve ben zafer kazanmak istiyorum diyor arkadaşlar. Aslında hırslı, aslında cesareti var bir yandan da. Korkuları olmasına rağmen cesareti var. Belki sizden bir adım görmek istiyor. Sizin ne hissettiğinizi bilmiyor olabilir. Size geldiğinde ay kartı korkuları verir arkadaşlar. Bu korkularla mücadele ettiğini söylüyor değnek beşlisi kartıyla. Yani korkularıyla mücadele ediyor. Bu korkuları geçmişte yaptığı hatalardan dolayı onu affetmeyeceğinizi düşünmesi olabilir. Sizin onu artık sevmediğinizi düşünmesi olabilir. Sizi tamamen kaybettiğini düşünmek istemiyor olabilir. Belki de bu yüzden sizden uzak duruyor. Sizin ona belki red cevabı vermenizden, <clears throat> bu ilişkinin gerçekten bittiğinden, sizin ona gerçekten arkanızı döndüğünüzü bilmek istemiyor olabilir arkadaşlar. Bakalım siz ne dersiniz aklınızdaki kişiye? Kılıç sekizlisi. Yani siz de çok eliniz kolunuz bağlı, böyle ne yapacağınızı bilemez bir halde mücadele ediyorsunuz bazı konularla ilgili. <clears throat> Şimdi arkadaşlar size baktığımda aklınızdaki kişiye siz de şunu söylüyorsunuz. Ya sen beni öyle karanlık bir yerde bıraktın ki, öyle elimi kolumu bağladın ki ben ne düşüneyim ki artık seninle ilgili? Hani ne söyleyeyim ki sana? Sen beni üzdün, kalbimi kırdın, kalbimi acıttın, beni hayal kırıklığına uğrattın ve bana yaşattığın bu hayal kırıklığı benim elimin, kolumun, kanadımın kırılmasına sebep oldu. Ben yeniden birine nasıl güvenirim? Yeniden birini nasıl severim bilmiyorum diyorsunuz arkadaşlar. Ve ben de çok uzun süre kendi içimde bu konularla mücadele ettim. Kendimi iyileştirmeye çalıştım. Hayatımda bir şeylerin yön değiştirmesi için hareket ettim, savaştım, mücadele ettim. Ve öyle bir süreçten de geçiyorum diyorsunuz arkadaşlar. Kader çarkı ve Kupa onlusuyla aslında biz senle geçmişte iyi güzel şeyler paylaştık, güzel mutlu anlar paylaştık ve bu hayatın bize bir armağanıydı. Biz boş yere karşılaşmadık, kader bizi karşılaştırdı diyorsunuz. Yani biz birbirimizin kaderinde vardık. Ben seninle tamamlanmış hissediyordum. Seninle beraberliğimde kendimi yuvamda gibi hissediyordum. Ama sen benim kolumu kanadımı öyle bir kırdın ki ben bu karanlıktan çıkamıyorum diyorsunuz arkadaşlar. Yani şeytan kartıyla ona güvenmediğinizi, yeniden size entrikalar çevirebileceğini, yalan söyleyebileceğini, oyun oynayabileceğini düşünüyorsunuz. Güvenmiyorsunuz aklınızdaki kişiye. Geçmişte size yaptıklarını düşününce onun sizi özlediğini ya da bundan pişman olduğunu ya da sizin hayalinizle yaşadığını ya da uykusuz geceler geçirdiğine çok ihtimal vermiyorsunuz. Çünkü ilişkinizin içinde size kendisini öyle göstermemiş. Çok böyle kendinden emin, ne istediğini bilen, benim sözüm geçer, benim istediğim olur yaptırımıyla yaklaşan bir tavırla olmuş ilişkinin içinde. O yüzden de onun bu güçlü duruşu onun duygusal anlamda böyle bir boşluğa düşebileceğini, sizin için üzülebileceğini çok ihtimal vermiyorsunuz. Çünkü karşınızda bir kral var. Kendinden emin, duygularını saklayan, mantığıyla hareket eden, aklının yolundan giden bir aklınızdaki kişi var sizin aklınızda ama sizin düşündüğünüz gibi değil. Evet, İmparator gibi güçlü bir yanı da var. İstediğinde ayakları yere sağlam basan, istediği şey için adım atma gücünü kendinde bulabilen değnek prens ve imparator kartı. Yani sizin için bir adım atmaya hazır bu kişi arkadaşlar. Ama siz onu imparator gibi değil, onu değnek prensi gibi görüyorsunuz. Yani size göre aklınızdaki kişi olgunlaşmamış, ne istediğini bilmeyen, biraz çocuk ruhlu aklınızdaki kişi. Biraz böyle çocukça hareket ediyor. Sanki ne istediğini bilmiyor. İmparator gibi değil de değnek prensi gibi hareket ediyor sizin pencerenizden baktığınızda. Değnek üçlüsüyle diyorsunuz ki evet, güzel günler olabilirdi, güzel şeyler yaşayabilirdik. Ben bununla ilgili plan yapabilirim, bunu araştırabilirim, bunun nasıl olabileceğini, senin bana Yeniden bir adım atmanla ilgili buna nasıl müsaade ederim? Buna nasıl bir kapı aralarım? Evet, bunu ben de düşünüyorum. Ama senin geçmişte yaşadıklarını düşündüğümde işin içinden çıkamıyorum diyorsunuz arkadaşlar. Sizde de aklınızdaki kişiye karşı güven yok. Güvenemiyorsunuz artık. Hani geçmişte yaptıklarından dolayı, yaşattıklarından dolayı ona karşı bir güveniniz kalmamış. Değnek ası. Yeni bir başlangıç olacak arkadaşlar. Bu kişi size bir adım atmak isteyebilir, bir şeyleri yeniden başlatmak isteyebilir. Bununla ilgili bir eylemde bulunmak isteyebilir. Belki sizi arayacaktır, yanınıza gelecektir. Belki bir ortak arkadaşınızla haber gönderecektir. Eyleme geçme isteği var. Yani bir eylemde bulunacak aklınızdaki kişi arkadaşlar. Siz ne kadar ona korksan, siz ne kadar ona güvenmeseniz de, geçmişte yaptıklarını unutamasanız da bir şeyleri değiştireceğini, güç topladığını ve bu gücü de elinde kupasıyla size gelmek için, aşkını size sunmak için topladığını söylüyor arkadaşlar. Son kartlar bence çok güzel çıktı. Diyor ki sana geleceğim, bir eylemde bulunacağım, bir şeyleri başlatmak için. Şu anda gücümü topluyorum ve bu gücü topladığımda elimdeki kupayı, kalbimdeki sevgiyi sana sunmak için geleceğim diyor arkadaşlar. Evet, bence çok güzel çıktı son kartlar. Umarım en doğru mesajlar, en doğru cevaplar bizlerle buluşmuştur. Benden başlayarak bütüne şifa olsun. Hoşça kalın.